Uyuşturucudan tutuklanan şahsın üst aramasında ayakkabısına gizlenmiş uyuşturucu çıktı. Tutuklu şahsa yeniden adli işlem başlatıldı. Nevşehir İl Jandarma Komutanlığı Cezaevi Bölük Komutanlığı'nca Nevşehir E Tipi Kapalı Ceza İnfaz Kurumu'na uyuşturucu ve uyarıcı madde ticareti yapmak suçundan tutuklu olarak getirilen HK isimli şahsın yapılan üst ve eşya aramasında şoka eden olay yaşandı. Şahsa ait spor ayakkabının iç taban kısmına yerleştirilen 3 adet beyaz poşete sarılı yaklaşık 15 gram ağırlığında uyuşturucu madde yakalanarak şahıs hakkında adli işlem başlatıldı.